Kendimi tanıtayım evvela, buranın sakinlerinden biri olarak tanıtayım. Ve mutlu bir sakiniyim. Çok memnun kaldım. Siyasal bilgiler mezunuyum ben. Dışişleri Bakanlığı'nda ilk Türk kadın diplomat olarak başladım göreve. Ondan sonra da klasik müzik menajerliğine başladım. Emekli olduktan sonra. Ve benim portrem böyle. Son 3 yılda buradayım. O 3 yıldır buradayım ve çok memnunum. Yurtta bir günüm bir günden öbürüne daha değişiyor diyebilirim. Odam var, odamda rahatım filan. Yavaş yavaş intibak ettiğim için hayatımda renklenmeye başladı. Özellikle şunu söyleyeyim, insanlar çoğu zaman yalnızlıktan, etrafında konuşacak kimse bulamamaktan rahatsız olur. Benim etrafımda evvela genç sağlıkçılar vardı çalışan. Onlar çok iyi karşıladılar beni ve kaynaştık. Dediğim gibi etap etap ilerliyor hayat. Burada da çok güzel aktiviteler görmeye başladım. Muhakkak ki onlar benden evvel de vardı ama ben <laughs> burada değildim. Güzel şeyler oldu. El işleriyle alakalı, müzikle alakalı, hatta tiyatronun filme alınmış şekliyle olmak üzere. Bir tane de hayatımda ilk defa yaptım. Ağaç üzerine boyama. Çok sevdim onu, <laughs> söyleyeyim. Yani yaratıcı olabiliyorsunuz bir şeyler yapmak. Şimdi o şekilde devam ediyorum. Pazartesi günü de yine varmış bir aktivite. Şimdi ilgileniyorum yani. Aktiviteler duyduğum zaman memnun oluyorum. Galatasaray dediğim gibi köklü bir kurumdur. O köklü bir kurum olduğunu, güvenlik verdiğini insana, çeşitli alanlarla meşgul olduğunu, benim bildiğim, öğrendiğim bütün hareketleriyle ispat etti. Doğruladı diyelim yahut da. Sade sporda değil, çok alanda Galatasaray hareketli. Osmanlı'dan kalma bir geçmişi var yani, kolay bir şey değil. Güvende olmak çok önemliydi. Sağlık hekimimiz 24 saat çalışıyor. Normal bakımın üstünde hemşireler vasıtasıyla, ki onlar da öyle 24 saat çalışıyorlar, rolmanda şeyle, doktorumuza da ilişiyorlar. Yani Galatasaray'da aradığım veya arayacağımı zannetmediğim Hizmetleri, aktiviteleri, hayatı buldum. Diyeceklerim bunlar. Galatasaray neden Galatasaray'dır? İşte bunlardan dolayı Galatasaray'dır.